Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun Üç Dil şiiri. İki farklı yorumla. Birinci yorum.
Üç dil. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde düşünüp rüya göreceksin. En azından üç dil. Birisi ana dilin. Elin ayağın kadar senin. Ana sütü gibi tatlı, ana sütü gibi bedava, nenniler, küfürler, masallar da caba. Ötekiler yedi kat yabancı. Her kelime aslan ağzında. Her kelimeyi bir dişinle, tırnağınla kök sökercesine söküp çıkartacaksın. Her kelimede bir tuğla boyu yükselecek, her kelimede bir kat daha artacaksın. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde canımın içi demesini, canım ağzıma geldi demesini, kırmızı gülün alı var demesini, nereden inceyse oradan kopsun demesini, atın ölümü arpadan olsun demesini, keçiyi yardan uçuran bir tutam ottur demesini, insanın insanı sömürmesi rezilliğin dik alası demesini, ne demesi be, gümbür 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 demesini bileceksin. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından üç dil. Çünkü sen ne tarih ne coğrafya, ne şu ne busun oğlum Mernuş. Sen otobüsü kaçırmış bir milletin çocuğusun.
İkinci yorum.
En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde düşünüp rüya göreceksin. En azından üç dil. Birisi ana dilin, elin ayağın kadar senin. Ana sütü gibi tatlı, ana sütü gibi bedava. Nenniler, küfürler, masallar da caba. Ötekiler yedi kat yabancı. Her kelime aslan ağzında. Her kelimeyi bir dişinle, tırnağınla kök sökercesine söküp çıkartacaksın. Her kelimede bir tuğla boyu yükselecek, her kelimede bir kat daha artacaksın.
En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde canımın içi demesini, canım ağzıma geldi demesini, kırmızı gülün alı var demesini, nereden inceyse oradan kopsun demesini, atın ölümü arpadan olsun demesini, keçiyi yardan uçuran bir tutam ottur demesini, insanın insanı sömürmesi, rezilliğin dik alası demesini, ne demesi be, gümbür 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 demesini bileceksin. En azından üç dil bileceksin. En azından üç dilde ana avrat dümdüz gideceksin. En azından üç dil. Çünkü sen ne tarih ne coğrafya, ne şu ne busun oğlum Memiş. Sen otobüsü kaçırmış bir milletin çocuğusun. Bedri Rahmi Eyuboğlu.